Ne denir? Serpildi ablaları.
Serildi.
Serildi.
Serir.
Serpildi. Bak bak ne duruyor Allah aşkına. Kayıtta mıyız? Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, bugün yine size giyim odamdan sesleniyorum. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine en son ayakkabılarımı çekmiştim. Şimdi ise favori çantalarımı şey yapacağım. Alt yazı yaparım. <laughs> Kadın hiç konuşamıyordu. Çok istiyordu ama olmuyordu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Favori çantalarım derken ay ben bu çantayı çok beğeniyorum, şu çantayı çok beğeniyorum değil de çantalarımı nasıl değerlendiriyorum, nasıl kullanıyorum, nereye giderken hangi çantayı alıyorum gibi başlayabiliriz. Öncelikle siyah çantalarımdan başlamak istiyorum. Şöyle ki 1-2 günlük ya da günübirlik defileye gittiğim zamanlarda özellikle bu çantamı çok seviyorum. Bu çanta çünkü hem böyle uçağa doğru giderken veya işte nereye, araba oraya buraya doğru yürürken kola almalık açısından çok rahat oluyor. Çekçekli. Hem de çekçeki var. Kendisi böyle çekçekli. Çok rahatlıkla kullanabiliyorum. İçine mesela işte defile ayakkabılarım, makyaj çantalarım, işte ne bileyim defile için gerekli bütün erzaklarımı, her şeyimi, erzaklarımı her şeyin içine koyuyorum. Kitapta, telefonda, cüzdanda vesaire hiç başka ekstra çanta almıyorum. Hem kullanım açısından çok rahat hem de içi çok geniş olduğu için en rahat kullandığım çantalardan, favori çantalarımdan bir tanesi. Aynısı kendisi Feride Edige'nin de favori çantalarından bir tanesi. Ama yok, kalmadı artık Feride ablacığım. Veririm de demiyor ha hiçbiri. Vallahi yok, başka yok. Evet, bu da benim en sevdiğim, sırtımdan düşürmediğim bir sırt çantası. Gerçekten hiç hayatımda böyle bir çanta görmemiştim. Bunu yurt dışında böyle çok uygun bir fiyata almıştım. Bildiğiniz sırt çantası bu. Ama o kadar kullanışlı ve taşıması o kadar rahat ki özellikle mesela alışverişe falan çıktığınızda birkaç böyle farklı poşeti ayrı ayrı elde taşımaktansa bunun içine atıyorum, sırtımda çok rahatlıkla taşıyorum. Aha, iki elde de çocuk var. Tasmayı da şöyle tuttum, bir de köpek var. <laughs> Böyle takılıyoruz. İçi inanılmaz geniş. Şöyle göstereceğim size. Gerçekten 3 günlük seyahate çıkarsın yani, şunun içine her şeyi koyarsın. Hatta Hakan Akkaya çok kıskanmıştı o zaman bunu. Gidip ona da almıştım. O da güle güle kullansın. Neyse, kapatmıyorum. Bu da seyahat çantalarımdan bir tanesi. Ve şimdi geldik günlük çantalarıma. Günlük aslında genelde fark ettim ki hep sırt çantası kullanıyorum. Boyutları değişebiliyor ama genellikle sırt çantasını tercih ediyorum. Neden? Çünkü bir elimde telefon oluyor, işte ne bileyim bir elimle başka bir şey yapacağım, bir şey içeceğim veya işte çocuğu tutacağım. Ne bileyim hani mutlaka elime bir de ayrıca böyle çantayla vakit harcamak istemediğim için genellikle sırt çantalarını tercih ediyorum. Özellikle de çok gözlü olanlarını seviyorum. Yani bir tarafa telefonu koyayım, işte bir tarafa ne bileyim bir kart koyayım, bir şey koyayım, içine işte kitabımı koyayım vesaire. İçinin büyük olması ve çok cepli olması benim açımdan çok daha kullanışlı kılıyor kendisini.
Ve dediğim gibi eller serbest modu. <laughs> Telefonlar da vardı, bende de başladı. Eller serbest modunda bu çantayı çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Abi gene mi ışığım gitti ya? Sırt çantalarıma diğer bir örneğim de şöyle. Yine boyutlu olarak bu böyle artık hani girdim çıktım çok kısa zaman için aldım. Çünkü gerçekten içerisinde ne makyaj çantası ne bir şey, hiçbir şey sığmıyor. Sadece işte telefon, bir ruj, bir allık ve cüzdan, belki minik bir cüzdan, yani benim kendi cüzdanım da buna sığmıyor ama ben mesela bunu böyle yazın gece dışarı çıkarken falan almıştım. Çok rahat ve kullanışlı olmuştu. Yine dediğim gibi çantanı bir yere bıraktın, kayboldu, onun peşinde bütün gece koş değil de bunu sırtına takıp çok rahatlıkla kullanabiliyorsun. Bu da bir büyük, büyük boyu. Buna yine bir cüzdan, işte kitap vesaire falan filan yine sığıyor. Ama gördüğünüz gibi çantalarımın çoğu çok şık giyinmiş olsam dahi, yani çok çok abiye demeyeyim ama gün içerisinde akşama kadar ki çoğu zaman yemeğe giderken bile böyle siyah mesela bir elbise giydim. İşte paltomu sırtıma ya da deri ceketimi attım. Omzumu böyle atıyorum. En kötü şöyle bir stil geliştirdim. Şöyle bir taşıyorum çantayı. Desti <laughs> şey gibi, böyle bir askı gibi. Valla böyle taşıyorum. Şöyle taşıyorum mesela sırtımı asamıyorsam da. Kesinlikle çok daha kullanışlı buluyorum sırt çantalarını. Ama tabii ki de bazı zamanlarda kol çantası da kullandığım oluyor. Bunları da bir iki örnek vereyim. Biraz yine büyük hacimli şeyler seviyorum. Çünkü yani içine attığım şeyi bulmak için 3 saat uğraşmak istemiyorum. Ya da bir şey bulacağım diye her şeyi çıkarmaktan nefret ediyorum. Az eşya koyacak olsam da içeride böyle bir ferahlık olsun istiyorum. Elimi attığımda veya çantamın ağzını açtığım zaman hemen içerisinden şuradan göreyim, şöyle alayım istiyorum. Yani ben de çantasını çok gereksiz ve fuzuli dolduran insanlardan biriyim. O yüzden genellikle çantalarım hep bir aşırı büyük oluyor. Bir de böyle tabii ki son dönemlerde aldım. Siz sürekli sordunuz, şu arkada asıldır bu çanta hep. Püsküllü çantam. Bunu da Yunan adalarından bir tanesinde tesadüfen dinlenmeye gidip yine aldığım çantalardan bir tanesi. Püskül hem botlarımda hem deri ceketlerimde birçok yerde kullandığım gibi çantamda da kullanıyorum çoğunlukla. Hepsini göstermeme gerek yok ama örnek olarak özellikle hani böyle yürürken böyle bir fıldır fıldır salaş havasını çok çok seviyorum. Her şeyle de takabiliyorum. O yüzden benim vazgeçilmez çantalarım arasından bir tanesi. Normal dümdüz bir kıyafetinizi şekillendirmek, hareketlendirmek veya dikkat çekmek için star parça olarak böyle püsküllü çantaları kullanabilirsiniz. Akabinde de yine mesela ben özellikle bunu yazın çok kullandım. Bunu ben yine Yunan adasında kendim yaptırmıştım. Rengini kendim seçtim. İşte şöyle püsküllü olsun, şuralarında zımbalı olsun diye böyle çok el yapımı çantalar yapan bir amca vardı. Yorgo'ydu adı.
Değildi tabii ki, hatırlamıyorum. Bu püsküllü çantayı da kendime özel yaptırdım. Çünkü genellikle benim boyum uzun olduğu için her konuda sıkıntı yaşıyorum. İyi bir şey, güzel bir şey, hoş bir şey ama mesela bir tane omuz çantası alıyorsun. Herhangi bir marka veya iyi bir çanta alacaksın. Mesela böyle duruyor bak. Burada duruyor çanta. Olmuyor yani, ayarlanması bile olsa en uzun hali burada oluyor. O yüzden bu çantayı bu anlamda çok seviyorum. Kendi boyuma ve kendi istediğim yere göre yaptırdım. Çantanın şurada durmasındansa şurada, hatta bazen şöyle iyice bile şöyle bir salaş şeyde durmasını ben çok seviyorum kendi boyuma göre. Ama eğer boyunuz kısaysa veya normal boyutlardaysa çantanızı mümkün olduğu kadar yukarıda tutun. Çünkü öbür türlü daha da basık gösterecektir sizi çantanın aşağıda olması. Bunlar da bitti. Şimdi gelelim gece çantalarımıza. Yani aslında gerçekten gece çıkarken biraz önce söylediğim gibi yine böyle büyük çantaları almayı çok seviyorum. Yani ne bileyim işte belki bir şeyimi attım içine, yanıma almam gereken bir şey var, bir üst bir şey değiştireceğim. Ne bileyim ayakkabımın topuğu kırılacak belki. Ufak bir stiletto bile atayım istiyorum. Her şeyi bütün evi yanımda mı taşısam acaba ben? Valla ben biraz böyle tedarikli bir insanım da diyebiliriz aslında. Bu çantaları o kadar sevmiyorum. Ama kullanıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bazı kıyafetlerde artık gerçekten minimal şeyler almak gerekiyor. Çok çok abiye gece kıyafetlerine girmeyeceğim burada. Bu çantanın içerisine de işte bir rujum, bir allığım, nüfus cüzdanım, işte ne bileyim kart ve telefon. Başka hiçbir şey sığmıyor. Ama tabii ki çok şık duruyor. O yüzden bunları da zaman zaman tercih ettiğim oluyor. Evden gideceksem özellikle tercih ediyorum. Yine bu da aynı şekilde rengini çok seviyorum. Simsiyah giyinip sadece kıpkırmızı bir çanta almayı çok seviyorum. Bunda mesela çok fazla yine içine koyamıyorsunuz. Büyük gibi görünse de içine bir sürü şey doldurduğunuzda bu böyle paket pazar torbası gibi bir şey oluyor. Bunun formunu bozmamak için içerine ne koymak gerekiyor mesela? İçerisine ne koyabiliriz? İşte nüfus cüzdanı, kart. Ruj bile koysam buradan böyle bir yamuluyor, bir şeyler oluyor. Hava için işte bunu alacaksın. Bunu alacaksın ve hava atacaksın. Havalı oldu mu? Hayır. Evet. Ve son zamanların en sevdiğim aksesuarı bana hediye olarak göndermişler. Çok çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabımda paylaşmıştım bu çantayı. İşte bu ya. Özgürlük bu. Bak bitti. Nerede? Her şey burada. El yok, şey yok, tutma yok. Oradan bir şey sarktı, elden sallandı. Hiçbir şey yok. Nasıl? Çantası çıktım. Paldır uldur. Eller serbest olayı. En sevdiğim şey. Tabii ki daha büyük olmalı, olabilir ama bu sefer de o şıklığını bozacaktır. Son dönemde en sevdiğim, içine cep telefonumu, paramı, bir rujumu, bir allığımı atabildiğim en sevdiğim bu bel çantalarını size de tavsiye edebiliyorum. Eskiden ne kadar çok modaydı böyle free bag diye kumaşlarını takardık gençken o zamanlarda ne kadar çok kullanırdık. Şimdi bunların daha böyle şıklı ve pırıltılı olanları da çıktı. Ben de birazcık hem nostalji olduğu için hem de böyle çok kullanışlı olduğu için tercih ediyorum. Diye derin bir nefes alıyorum ve videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklıyorsunuz. Hala tövbe estağfurullah eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Hem Sen beni sabote ediyorsun. Nerede kalmıştı Mustafa?
Hala abone olmayanları şey yapıyor.
Evet. Ne? Sistem mi ediyordum? Hala abone olmadıysanız tövbe estağfurullah. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Bunu da unutmayın.